Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda kümeler sayfa iki yüz doksan dokuz üç yüzdeyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. A kümesi A, B, C, D, E, F kümesiyle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A'nın bulunduğu alt küme sayısı x'tir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle A'yı yazacağız. A'yı yazdıktan sonra geri kalan kaç tane eleman var? beş tane. Bununla ilgili kaç tane alt küme yazarız? Tabii ki iki üzeri beş, cevabımız otuz iki. Yani x dediğimiz ifade buradan kaç geldi? otuz iki. A veya C'nin bulunduğu alt küme sayısı, biliyorsunuz bunu nasıl hesaplıyorduk? A'nın bulunduğu alt kümeleri yazıyorduk. Sonra C'nin bulunduğu alt kümeleri yazıyorduk. A ve C'nin bulunduğu alt kümeleri bunlardan ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Bak burada çıkarma var. Anlaştık mı? Bunu sakın ama sakın unutma. E şimdi A'nın bulunduğu alt küme sayısı otuz iki. Aynı mantıkla bu sefer sadece C'ye bakıp hemen şöyle C'yi kapattın. Geri beş tane var. Ne yaptın? Yine otuz iki tane alt küme yazdın. Şimdi A ve C'nin bulundukları ikisini kapattın. Geri dört tane var. iki üzeri dörtten on altı tane alt küme yazdın. O zaman buradaki mantık neymiş? otuz iki ile otuz ikiyi toplayacağız. on altıyı çıkaracağız. Burası kaç geldi? kırk sekiz çıktı. Y değeri de kırk sekiz. O zaman Y eksi x'i sormuş. kırk sekiz eksi otuz ikiden cevap on altı. Unutmayın, veya dediği zaman A'nın bulundukları ile C'nin bulunduklarını topluyorsun. A ve C'nin yani kesişimi ondan çıkartıyorsun. Bunu sakın ama sakın unutma. Şimdi geldik hemen ikinci sorumuza. Aşağıda verilen haritada Manisa ilinin ilçeleri gösterilmiştir. Manisa ilinin ilçelerinin oluşturduğu kümenin alt kümelerin kaçında S harfiyle başlayan ilçeler bulunur? A harfiyle biten ilçeler bulunmaz. Şimdi arkadaşlar S ile başlayacak bir kez A ile bitmeyecek. Bu bir kez benim işime yaramaz. Soma'yı bir kez sildim. Sonra Selendi var mı bir kez? Var. Sarıgöl var mı? Var. Salihli var mı? Var. Saruhanlı var mı? Var. Başka var mı burada? Yok. Yani benim alt kümelerimde kimler olacak? Bir kez Selendi bir. Bunu geldim yazdım. Sonra Sarıgöl bu olacak. Tamam mı arkadaşlar? Sonra baktığın zaman kim olacak? Saruhanlı. Hemen şöyle yazalım. Saruhanlı ve sonuncusu Salihli. Bunlar kesin olacak. Salihli olacak. Şimdi dikkat. A harfiyle bitenleri bir silelim. Baktığımız zaman Kula gitti. Başka Göl Marmara gitti. Başka var mı arkadaşlar? Ahmetli Şehzadeler yok. Şimdi burada geri kaç tane eleman kaldı? Yunus Emre bir, Şehzadeler iki, Akhisar üç, Kırkağaç dört, Gördes beş, Demirci şöyle kusura bakmayın Demirci altı yazalım. Sonra canlarım Köprübaşı yedi, Alaşehir sekiz, Ahmetli dokuz, Turgutlu on. Geri on tane ilçe kaldı. O zaman on tane ilçeyle kaç tane alt küme yazarız? Tabii ki iki üzeri on tane. O zaman şurayı unutmayın. Burada on varsa iki üzeri on bin yirmi dörttür. Böyle de pratik bir bilgi var. Aklınızda bulunsun. Cevabımız E şıkkı geldi.
Geçtik üçüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Her x sayma sayısı için A X kümesi burada bir aralık şeklinde tanımlanıyor. Örneğin A ikiye baktığım zaman ne? iki yazarsan dört eksi üçten burası bir. iki yazarsan karesi dört eksi birden üç. Bu şekilde yazıldı. Peki A üçe bir bakalım. A üç dediğim ifade ne gelecek canlarım? Hemen yazdım yerine iki çarpı üç altı. üç çıkarttım üç. Peki üç yazarsam sekiz, bir çıkarttın yedi. Bunu geldim böyle yazdım. Şimdi A beşe bakalım. A beş dediğim ifade ne olacak güzel insanlar? beş yazdık, burası on. Buradan üç çıkarttın yedi. Geldin buraya beş yazdın otuz iki, bir çıkarttın otuz bir. Şimdi bak şunu unutma. Birleşimde bak birleşimde küçükte küçük olan alacaksın. Yani üçü alacağız. Büyükte büyük olan alacaksın. otuz biri alacağız. Bak buradaki küçükte küçükte küçük olan yani üç. Büyükte de bak şuradaki büyük olanda da büyük olan alacağız. Bunu unutma. Burası birleşim kümesi. Ben bundan neyi çıkaracağım? A dördü. dört yazarsam canlarım ne gelir burası? Hemen sekiz, üç çıkarttım beş. Şöyle burası beş oldu. Sonra geldin dört yazdın on altı, bir çıkarttın on beş. Bizden istenen buradaki tam sayıların sayısı. Şimdi üç var, dört var. Bak burada olacak, burada olmayacak. üç ve dört. Dikkat ettiğin zaman on beş yine bu şartı sağlar mı? Sağlar. Burada vardır, burada yoktur. on altı, on yedi nokta nokta kaça kadar? otuza kadar. Unutmayın. Buradaki bilgi bu. E şimdi buradaki terim sayısına baktığım zaman canlarım otuz eksi on beş birer birer artıyor. Artı bir. Burası on altı geldi mi? Geldi. İki sayı da burada var. Artı iki yazdığım zaman cevabım on sekiz yani A şıkkı geldi. Geçtik dördüncü sorumuza. Bir kutuda birden altmışa kadar olan tam sayıların her biri en az bir defa kullanılarak numaralandırılmış n tane kart bulunmaktadır. Bu kartlardan numaraları birden altmışa kadar olup numaraları birbirinden farklı ve çift olan tüm kartlar A torbasına, üçün katı olan tüm kartlar B torbasına, dördün katı olan tüm kartlar C torbasına atılacaktır. O zaman biz şöyle bir şey yazabilir miyiz? Geldik şöyle bir tane küme çizdik. Sonra bir tane daha küme çizeceğiz. Onu mecburen şöyle yapacağım. Çizgiyle çizeceğim. Tamam mı canlarım? Geldim şöyle yaptım. Peki buradaki mantık şu. Burası aslında dördün katı olanlar. Burası ise ikinin katı olanlar. Çünkü dördün katı ikinin katının neyidir? Alt kümesidir. Ve bir de ne var burada arkadaşlar? Dikkat edin, üçün katı olanlar var. üçün katında geldik. Bunlarla şöyle kesiştirdik canlarım. Bu şekilde yazdık. Peki bundan sonra diyor ki örneğin on iki numaralı kart hem A'ya hem B'ye hem de C torbasına atılacakmış. Tamam. Çünkü niye? Hem ikinin katı hem üçün katı hem de dördün katı. Buna göre bu dağıtımın eksiksiz olabilmesi için n en az kaç olmalıdır? Çok tatlı bir soru yazmış şimdi. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir yorum yapacağız.
Burada çift olan tüm kartlar acaba kaç tane? Önce A'nın eleman sayısına bakalım. Bir tanesini ben hesaplayayım size. iki, dört, altı nokta nokta altmışa kadar ya. Terim sayısı altmış eksi iki bölü iki artı birden burası otuz. Peki B'nin eleman sayısına bakalım. Direkt altmış bölü üçten aslında burası yirmi. dördün katı olanlarda kaç geldi? Burası da canlarım hemen baktığımız zaman on beş geldi. Şimdi burada hemen ne yapacağız? Ara kesitlere bakacağız. Önce ikinin, üçün, dördün katı olan yere bakacağız. Yani on ikinin katlarına bir bakalım. O zaman on ikiden başlayacak altmışa kadar. Buradaki terim sayısı kaç? beş. Geldin şuraya beş tane yazdın. E şimdi dördün katı kaç tane vardı? on beş tane vardı. O zaman buraya kaç kaldı? on. Şimdi buradaki yer ne? ikinin katı olup üçün katı olanlar ve ikinin ve üçün katı. O zaman altının katlarına bakacaksın. altıdan başlayacak altmışa kadar. Kaç tane var? on tane var. E sen beş tanesini buraya yazdıysan buraya da beş kaldı. Şimdi benim için önemli olan yer burası işte. Gerisi bitti bak. Gerisine bakmayacaksın. Niye? Çünkü burada bir kez en az altmış tane kartı yazacağım. Yazdıktan sonra bak bu on dediğim ifade ikide ve dörtte olacak. E zaten bir tanesini yazmıştın. Diyelim ki ikiyi yazdığımızı kabul edelim. dört için mecburen bir daha yazacağız. O zaman bunu yazdım. Geldim buraya bak bu beşe bir bakalım arkadaşlar. Hem ikinin içinde hem dördün içinde hem üçün içinde. E ben bir tanesini yazdığımı düşünüyorum. O zaman mecburen ne yapacağım? beşi hemen hem dört hem de üç için kullanacağım için iki defa daha yazacağım. Geldim buradaki yere. Buradaki beş arkadaşlar üçün ve ikinin içinde olanlar. ikinin içinde olanları şu altmışta kabul ettik. Mecburen bir tane daha beş yazacağım. O zaman altmış sonra artı on artı on artı beş cevap da seksen beş yani C şıkkı gelir. Gerçekten çok tatlı bir soru olmuş. Hemen beşinci sorumuza geldik. Burada ne yazmış? M ve K iki kümedir. M kümesi bir, iki, üç, dört. M birleşim K bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olduğuna göre birbirinden farklı kaç tane K kümesi yazılabilir? Şimdi canlarım biz şuna bakacağız. Burada bir, iki, üç, dört zaten M'nin içinde var. Buradaki beş, altı, yedi kesinlikle kimden gelecek? K'dan gelecek. Bak birleşimdeki bu beş, altı, yedi M'den gelmeyeceğine göre banko K'dan gelecek. O zaman ben K'nın içinde beş, altı, yedinin kesin olduğunu biliyorum. O zaman geri kaç tane kaldı? dört tane kaldı. dört tane elemandan kaç tane alt küme yazabilirim? Hemen iki üzeri dörtten cevabım on altı. Yani on altı tane alt küme yazdım. Geçtik altıncı sorumuza. X, Y, Z pozitif tam sayıları A kümesinin elemanları olmak üzere.
A kümesi bir kez sekiz elemanlıymış. A kümesinin X, Y, Z dışındaki elemanları on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. O zaman şöyle bir şey yazalım mı? A kümesi eşittir yazdık. X var, Y var, Z var. Sonra on iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz. Bunu geldim böyle yazdım. Şimdi burası tamam. A kümesinin özal kümelerinden herhangi birinin elemanları toplamı en çok yüz yirmi sekizdir. Bu şu an dursun. Bununla ilgili bir yorum yapamam. A kümesinin boş küme hariç herhangi bir alt kümesinin elemanları toplamı en az ikidir. Şimdi sen burada mecburen bir elemanlı alt kümeler yazsan X'i yazdın, Y'yi yazdın ve Z'yi yazdın. Tamam mı? Ya da iki elemanlı alt kümeler X, Y olabilir, X, Z olabilir. Şimdi canlarım bir kez bunlar X, Y, Z pozitif tam sayılar mı? Evet. E şimdi bir kümede bir eleman bir kez yazılacak. E sen buraya bir, bir yazıp hani toplamı iki yapamazsın. Bu gitti. O zaman mecburen burada sıfıra iki gelme ihtimali yok. Çünkü pozitif. Bu da gitti. Bir kez bu küme kesinlikle bir elemanlı olacak. Ve bunun da kim olduğu belli mi? Belli. Artık X dediğin ifade ya da Y dediğin ya da Z dediğin bunlardan birisi iki olacak. Geldim buraya iki yazdım. Şimdi bu da tamam mı? Tamam. Şimdi bu kümenin özel kümelerinden herhangi birinin elemanları toplamı en çok yüz yirmi sekizdir. Şimdi en çok olmasını istiyorsan en küçüğü çıkar, geri kalanları topla yüz yirmi sekiz yap. O zaman Y artı Z artı şöyle yapalım. on iki, on altı daha yirmi sekiz, kırk sekiz, yetmiş iki, yirmi sekiz daha ne yaptı? yüz yaptı. Burası neye eşitmiş? yüz yirmi sekize. O zaman Y artı Z kaç geldi? Buradan yirmi sekiz çıktı. Şimdi hemen şuna bir bakayım. Y on altı olabilir mi? Olamaz. Çünkü zaten on altıyı burada yazdın. Bir kümede bir eleman bir kez yazılır. on altı gitti. Peki Y on iki olabilir mi? Olamaz. Yine bir kere yazılır. Gitti. Peki Y sekiz olabilir mi? Bir bakalım arkadaşlar. Şurayı bir sildim. Y sekiz olsa burası yirmi olur. yirmiyi yazmıştık. O zaman bu da gitti. altıya bakalım. altı yazdığında burası kaç oldu? yirmi iki. yirmi iki yazmamışız canlarım. O zaman Y altı olabilir. Cevabımız B şıkkı geldi. dörde bakalım. dört yazdığın zaman burası yirmi dört olur. yirmi dördü önceden yazmıştık. Olamaz. Bu ihtimal gitti. Bu ihtimal gitti. Cevabım altı geldi. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Çok tatlı bir soru arkadaşlar. Bende kalın. A kümesi eşittir bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi veriliyor. B kümesi A kümesinin bir alt kümesi olmak üzere K B bağıntısı A kümesinin B kümesinden ayrık olan alt küme sayısını göstermektedir. Örneğin A kümesinin bir, iki, üç, dört alt kümesi, mesela bak bir, iki, üç, dördü ne yaptım? Geldim sarıya boyadım. Geri kim kaldı? beş ve altı. Bak beş, altı bir, iki, üç, dörtten farklı olduğu için Burada sen ne yapacaksın? beş altı ile ilgili alt kümeler yazacaksın ki K B'ye ulaşasın. Mesela bak neyi yazmış? beşi yazmış, altıyı yazmış, beş altıyı yazmış ve boş küme yazmış. O yüzden K B eşittir kaçmış arkadaşlar? dörtmüş. Şimdi buna göre K B eşittir on altı eşitliğini sağlayan kaç farklı B kümesi yazılabilir? E şimdi canlarım biz burada aslında K B'yi nasıl buluyoruz? iki üzeri ikiden bulduk. Bak niye? iki tane eleman kalmıştı. dörde eşit oldu. O zaman sen ne yapacaksın? iki üzeri n eşittir on altı ise n buradan kaç geldi? Tabii ki dört geldi. Şimdi sen şöyle bir şey yapacaksın. Burada bu sefer hemen A kümesini ben size bir daha yazayım ki çok tatlı bir şekilde anlatayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz burada bir tane B kümesi seçeceğiz. Ama bu B kümesinin eleman sayısı iki tane olacak. Niye? Örneğin bir ikinin üstünü kapattın. Geri kim kaldı? üç, dört, beş, altı. Bununla ilgili kaç tane alt küme yazarsın? iki üzeri dörtten on altı. İşte buraya geldim mi geldim. O zaman başka bir B kümesi daha yazalım. Mesela ne olabilir? bir üç olabilir. Başka bir tane daha yazalım. bir beş olabilir. Başka bir altı olabilir. O zaman aslında biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Geri kalan mesela diyelim ki altı elemanlı bir kümeden iki tanesini ne yapıyorsun? Seçiyorsun. Budur. O zaman altının ikilisine bakacağız. Cevap altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. Cevabım da on beş, yani D şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Burada ne yazmış arkadaşlar? A kümesi eksi bir ile beş arasındaki tam sayılar. B kümesi de eksi altı ile iki arasındaki tam sayılar olduğuna göre A kartezyen çarpım B'nin bütün noktalarını dışarıda bırakmayan en küçük çaplı dairenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bir koordinat sistemi sizinle birlikte çizelim. Burada uzun uzun göstereceğim. Belki bu soru tarzını önceden görmeyen arkadaşlarım vardır. Şuraya geldim, eksi bir yazdım. sıfır, bir, şöyle iki, üç, dört ve beşi yazdık. Sonra devam ettiğim zaman burası ise eksi altıdan başlıyor. Eksi altı, eksi beş, nokta nokta böyle çıktı. Kaça kadar gelecek? Tabii ki şurada bir, şurada da iki olacak. Bak şimdi sen şurada bir noktan var. Tamam mı? Burada bir noktan var. Geldin şöyle şurada bir noktan var. Geldin buraya, burada bir noktan var. Bak bunu içine alan, bak bunu içine alan, bütün noktaları içine alan en küçük çaplı daire tabii ki şuradaki çapını hesaplarken nasıl hesaplayacaksın? Köşegeni hesaplayacaksın. Ya bu köşegeni hesaplayacaksın ya da buradaki köşegeni hesaplayacaksın. Mantık bu şekildedir. Bak unutma. Buradan geçen daire budur arkadaşlar. Şöyle tamam mı? Geldin, dönderdin. Biraz kötü olacak ama kusuruma bakmayın. Dönderdik, geldik, bu şekilde yazdık. İşte bu budur.
Burada aslında noktaları da gösterebiliriz. Mesela bir nokta burada, bir nokta burada, bir nokta burada, bir nokta burada. Böyle bunların hepsini içine alan mevzu bu. Şimdi canlarım ne yapacağız bundan sonra? Mecburen çapı bulmaya çalışacağız. Dikkat! Bak şimdi. Buradaki mesafen kaç birim senin? altı birim. Bak beşten eksi bire. Şuradaki mesafen maviyle göstereyim. Geldim şuraya altı birim yazdım. Peki eksi altıdan ikiye kaç birim? Tabii ki sekiz birim. O zaman altı sekiz çapı gören her zaman doksan dereceydi. Şurası kaç geldi? on. Yani senin çapın on birim geldi. Büyük R kaç? on. O zaman yarıçap kaç geldi? beş. Bizden bu dairenin alanını istiyor. Pi r kareden pi çarpı yirmi beşten cevap yirmi beş pi geldi güzel insanlar. Mantık bu. Burada bütün noktaları göstermedim ama önemli olan yer neresi? Buradaki en uzak iki nokta. Bunu bilin. Gerisi kendiliğinden gelir. Geçtik dokuzuncu sorumuza. A kümesi x'lerden oluşur. Öyle ki sıfır ile kırk arasındaki üçün katı sayılar. Bunlar kim? üç, altı, dokuz, on iki böyle gidiyor arkadaşlar. Kaça kadar gelecek? otuz dokuza kadar gelecek. Peki B kümesi de yine x'lerden oluşuyor. sıfır ile kırk arasındaki dördün katı olan sayılar dört, sekiz, on iki, on altı bu şekilde kaça kadar gelecek? otuz altıya kadar. Peki burası da sıfır ile kırk arasında beşin katı olacak ama üç eksiğini alacağız. Ne yapacağız bu zaman? beş eksi üç ikiden başladı. Yine beş artıracağız bunu. Bu sefer ne gelecek arkadaşlar? yedi. beş artırdın on iki, on yedi, böyle yirmi iki bu şekilde gidiyor. Canlarım en sonunda sekiz versek kırk, üç çıkartırsan otuz yedi de bitecek. Peki olmak üzere bu kümeler aşağıda Venn şemaları ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki elemanlardan hangisi boyalı bölgelerden herhangi birinde ait değildir? Şimdi ben şöyle bir yorum yapacağım. Baktığın zaman on sekiz arkadaşlar kaçın katı? A'nın yani üçün katı mı? Evet katı. Peki bununla bağlantısı var mı? Yok. Bununla bağlantısı var mı? Yok. Demek ki şurada hemen on sekiz yazılabilir mi? Yazılabilir. Ya da şurada bir yere de yazılabilir. Fark etmiyor. Ya bu mavi yere ya da bu mavi yere. O zaman bu gitti. Şimdi geldim buraya yirmi bire baktım. yirmi bir yine üçün katı mı? Evet. Peki buranın katı mı? Değil. Buranın katı mı? Değil. O zaman yirmi bir de ya da buraya ya da buraya yazabilirim. Tamam, bu da gitti. Şimdi geldim yirmi dörde. Dikkat bak, yirmi dörde baktığın zaman üçün katı mı? Evet. dördün katı mı? Evet. Mecburen ben nereye yazacağım? A ve B'nin bir kez kesişimine yazacağım. O zaman A ve B'nin kesişiminde hiç boyalı bir yer yok ki bak. Dikkat ettiniz mi? A ve B'nin kesişimi burası. Burada boyalı hiçbir yer yok. O zaman mecburen yirmi dört bu boyalı yerlerden birine ait değildir. Cevabımız C şıkkı geldi. otuza bakalım. otuz dediğim ifade üçün katı mı? Evet. Şimdi geldiğim zaman yirmi iki. Sonra buraya bir beş daha ekle yirmi yedi. Burada yok, burada yok. O zaman otuzu da yine burada bir yere yazabilirim. otuz iki dikkat edin arkadaşlar. üçün katı değil.
dördün katı mı? Evet katı. Peki buranın katı mı? Katı. O zaman mecburen B ve C'nin kesişimine şuraya da otuz ikiyi yazabilirim. O zaman cevabım ne geldi canlarım? Hemen baktım. Sadece yirmi dört bu şartı sağlamıyor. Zaten öyle olacak. Cevap da C şıkkı gelecek. Geçtik onuncu sorumuza. A kümesi bir, iki, üç nokta nokta n. A kümesiyle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A'nın eleman sayısı kaçmış? N'dir. A kümesinin üç elemanlı alt kümelerin kırk beş tanesinde iki bulunur ancak n bulunmaz. Şimdi biz burada ne yapacağız? üç tane çizgimizi çizeceğiz. Bunların içinde bir kez kesinlikle kim varmış? iki varmış. Geldim buraya iki yazdım. Üstüne çarpıyı attım. N de bulunmayacak. O zaman geri kaç tane eleman kaldı burada? N eksi iki tane eleman kaldı. Ben bu n eksi iki tane elemandan kaç tane seçeceğim? iki tane. O zaman n eksi ikinin ikilisi kaça eşitmiş? kırk beşe eşitmiş. Bunun anlamı neydi? N eksi iki çarpı bir önceki terim n eksi üç bölü iki çarpı bir eşittir. Kaç geldi? kırk beş. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? N eksi iki çarpı n eksi üç kaç olacak? Buradan doksan olacak. E canlarım dikkat edin. doksan dediğimiz dokuz ile onun çarpımıdır. O zaman ardışık iki tane sayı, küçük olan bu. Demek ki n eksi üç dediğin ifadeyi dokuza eşitlersen n buradan kaç geldi? on iki geldi. Şimdi demek ki bizim A dediğimiz küme aslında birden başlıyor. Kaça kadar? on ikiye kadar olan elemanlar. Peki A kümesinin beş elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde bir ve on iki bulunurken iki bulunmaz? Ne yapacağız? beş tane çizgimizi çizeceğiz. bir olacak, on iki olacak. Bunların üstüne çarpıyı koydum. Kim olmayacak? iki de olmayacak. O zaman on iki tane eleman vardı. üç tanesini sildin. Geri dokuz tane kaldı mı? Kaldı. Ben bu dokuz taneden kaçını seçeceğim? üçünü seçeceğim. Cevap dokuzun üçlüsü. dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. Buradan sonra şu üç, dokuz da gitti. üç kaldı. Bununla bu gitti. dört kaldı. O zaman on iki çarpı yediden cevap da seksen dört, yani D şıkkı geldi. Geçtik on birinci sorumuza. Gerçek sayılar kümesinin birer alt kümesi olan S ile L kümeleri ve R karede tanımlı M kümesi aşağıdaki gibi verilmiştir. S kümesi x'lerden oluşuyor öyle ki x beşin katının iki eksi, n doğal sayı. L de arkadaşlar y'lerden oluşuyor öyle ki k'nın karesi eksi iki k, yine k bir doğal sayı. M kümesi de dikkat edin sıralı ikililerden oluşuyor. Birincisini S'den, ikincisini L'den almış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi M kümesinin elemanı değildir? Şimdi biz burada ne yapacağız? Tek tek bunlarla uğraşacağız mı? Şöyle bir şey yazalım. sıfır yazdığın zaman burası eksi iki oluyor. bir yazdığın zaman üç oluyor. Sonra iki yazdığın zaman dikkat et sekiz oluyor. Bu böyle gidiyor. beş artır bunu on üç, beş artır burası on sekiz, beş artır burası yirmi üç. Bu şekilde gidiyor. Yani birinci bileşenler eksi iki olabilir.
üç olabilir, sekiz olabilir, on üç olabilir, yirmi üç olabilir. Birinci bileşenlerden sıkıntı yok. Yani her bir şık oluyor. Şimdi geldik buraya. sıfır verdiğin zaman burası ne gelecek arkadaşlar? Hemen doğal sayı sonuçta sıfır oldu. Sonra bir verdiğin zaman, bir verdiğimiz zaman ne geldi? Eksi bir. iki verdiğin zaman dört eksi dörtten yine sıfır. üç verdiğin zaman dokuz eksi altıdan üç geldi. Sonra dört verdiğin zaman on altı eksi sekizden sekiz geldi. beş verdiğin zaman yirmi beş eksi ondan on beş geldi. Sonra hemen altı verdiğin zaman otuz altı eksi kaç gelecek burası? on iki, yirmi dört geldi. Sonra bu şekilde gider. yedi ver kırk dokuz eksi on dörtten mesela otuz beş geldi. O zaman eksi bir oluyor mu? Evet oluyor. Demek ki bu benim aradığım şey değil. üç oluyor mu? Evet oluyor. Bu da gitti. sekiz oluyor mu? Evet oluyor. Bu da gitti. otuz beş oluyor mu? Evet oluyor. Bu da gitti. on sekiz olmaz. Şimdi cevabımız D şıkkı. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. K kare eksi iki K'yı on sekize eşitledik. Bunu karşıya attığın zaman K kare eksi iki K eksi on sekiz eşittir sıfır geldi. Buraya baktığın zaman hemen deltası B kare eksi dört A C. Delta kaç geldi? dört eksi dört çarpı eksi on sekiz yetmiş iki yetmiş altı. Eğer delta tam kare değilse, mesela bir altmış dört, bir seksen bir, bir yüz değilse bunun kökünün tam sayı gelme ihtimali yoktur. E zaten burada da delta tam kare çıkmadığı için on sekiz gelme ihtimalimiz yok. Geçtik on ikinci sorumuza ve bizim son sorumuz. A eşittir iki, üç, dört, beş olmak üzere A'nın boş olmayan her B alt kümesi için C B ifadesi B kümesinin elemanları çarpımı olarak tanımlanıyor. Örneğin sadece burada üç varsa üç, iki, üç varsa iki ile üçün çarpımı altı. Şimdi D ve E A'nın boş kümeden farklı ayrık alt kümeleri olmak üzere. Yani D de alt kümesi A, E de alt kümesi A. Ve bunların ne yapmış arkadaşlar? Bu elemanların çarpımı beş faktöriyel. E şimdi beş faktöriyel beş, dört, üç, iki, birin çarpımı bir yazmasan da olur. Eşitliğini sağlayan kaç farklı D kümesi yazılabilir? Şimdi biz burada şunu düşüneceğiz. D ile E'nin bir kez kesişimi ne? Hemen boş küme. Çünkü bunlar ayrık. O zaman D dediğin ifade mesela iki olsa diğer küme ne olacak? Mecburen üç, dört, beş olacak. Burası üç olsa burası bu sefer iki, dört, beş olacak. Burası dört olsa bu sefer burası iki, üç, beş olacak. Burası beş olsa burası iki kaç gelecek? Hemen şöyle yazalım. dört ve bir de üç gelecek. Dikkat! O zaman biz şu an ne yaptık? Buradaki beş, dört, üç, ikinin bir elemanlı alt kümelerini yazdık. E aynı mantık bu sefer iki elemanlı alt kümeleri için geçerli. Aynı mantık üç elemanlı alt küme için geçerli. Aynı mantık dört elemanlı alt küme için geçerli değil. Bak niye? Örnek verirsek sen buraya beşi koysan, dördü koysan, üçü koysan, ikiyi koysan Buraya ne yaparsan yap, hangisini yazarsan yaz, bunlar artık ayrı küme olmaz. O zaman bu gitti. Şimdi ben ne yapacağım o zaman? dört elemanlı bir kümenin alt kümelerine bakacağım. iki üzeri dörtten cevap on altı. Ama dikkat. Kimi yazmıyorum? Kümenin kendisini yazmıyorum. Eksi bir. Kimi yazmadım? Boş kümeyi yazmadım. Eksi bir. O zaman cevabım bu şartı sağlayan on dört tane D kümesi yazılır. C şıkkı geldi ve böylelikle bütün test bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.